Real Konya ekibinden Ali ile birlikteyiz. Ali, muhteşem bir mücadeleydi. Zor geçti, sert geçti. Maçı kazandınız. Muhteşem bir de gol attın kaptan olarak. Evet, seni dinliyoruz.
Valla uzun aradan sonra aslında maç yapmıyorduk. Bugün yine eksiktik. Aslında bugünkü maça biz iki yeni arkadaşımız daha var. Misafir olan İdris kardeşim var. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. Uzunca bir aradan sonra maç yapmamanın verdiği bizde bir şey vardı. Yorgunluk mu, takım oyunu zorlanmamız gibi etkenler vardı ama kazanacağımız yani Binkonut SK'daki İsmail abi yanlış anlamasın, emindik. Çünkü teknik olarak rakipten üstündük. Ama rakibin sertliğine karşı bir sert hareketler yapamadık. Çünkü bizim yapımızda o yok. İsmail abi için demiyorum, İsmail kardeşim için demiyorum, forvetlerindeki yaşlı kurt için demiyorum ama bazı arkadaşlar gerçekten Binkonut SK'ya yakışmıyor. İsmail abime buradan söylüyorum. Onun haricinde Rakipbul'a tekrar yavaş yavaş başlıyoruz. Bütün takımlara tekrar başarılar diliyoruz. İnşallah playoff'lara kadar hazır bir Real Konya olacak. Yine konferans 3'ündeki şampiyonluğun en büyük adaylarından olacak inşallah. Tabi ezbere konuşmuyorum. Yine bütün takımlara başarılar diliyoruz. İnşallah bütün maçlarımız dostça geçer. Herkese selamlar, sevgiler. Rakipbul ailesine de teşekkür ediyorum tekrar. Eski mesai arkadaşlarım olsun, herkes olsun. Hepsini seviyorum. Saygılar, sevgiler.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Eyvallah, teşekkür ederim.